Herkese merhaba, ben Eren Çetinkaya. Bugün Midas'a gelen yeni özellik ile Amerikan borsalarından yaptığımız işlemler sonucunda elde ettiğimiz gelirlerin beyanını nasıl kolay bir şekilde yapabileceğimizi göreceğiz. Öncelikle hangi özellikten bahsettiğimi göstermek istiyorum. Sağ yukarıda görmüş olduğunuz bir zil seçeneği var, bir zil sekmesi var. Buna tıklıyorum. Ve görmüş olduğunuz gibi 3 Mart tarihinde 2024 vergi durumu özetin diye bir bildirim geldi Midas kullanıcılarına. Buna tıklıyorum. Ve burada vergi durumu özeti diye sizlere bir bildirim geldi. Size bir bildirim yollandı Midas tarafından. Genel olarak bahsettiği vergi beyanında bulunmalı mıyımdan bahsediyor. Eğer Amerikan borsalarında alış ve satış yaptıysanız ve burada bir gelir elde ettiyseniz bunu kesinlikle beyan etmeye durumundasınız. Eğer beyan etmezseniz, yani bunu açıkçası bu sadece Türkiye ile alakalı bir durum değil bu arada. Evet, Türkiye'de vergi işlemleri gerçekten çok sıkı takip ediliyor ama bu dünyanın herhangi bir yerinde yaşasanız da yapmanız gereken bir mevzu. Vergiden kaçamazsınız. Yani kaçarsanız ileride başınız ağrır, öyle söyleyelim. Vergi beyanında bulunmalı mıyım? Burada bulunmalısınızdan tabii ki de bahsediyor ve ne zaman bulunmanız gerektiğinden bahsediyor. Bu da 1 ila 31 Mart 2025 tarihleri arasında. Bu 2024 yılında elde ettiğiniz, Amerikan borsasından elde ettiğiniz gelirlerin beyan tarihleri. Mesela 2025 yılında elde ettiğiniz gelirleri de 2026 yılının 1 Mart ile 31 Mart. Yani takip eden yılın aslında takip eden yılın Mart ayı içerisinde beyanda bulunmanız gerekiyor. Kısaca böyle söyleyebiliriz. Ve ortada yazan da önemli bir bilgi. Temettü ve dolar nema gelirlerinin toplamı eğer 13.000 TL'yi aşmıyorsa, yani 13.000 TL'den daha aşağıdaysa temettü ve dolar gelirlerinizi beyan etmek zorunda değilsiniz. Hisse satışından elde edilen yani bir kuruş dahi olsa bunu beyan etme durumundasınız. Lafı çok fazla uzatmadan isterseniz bu vergi durum ücretinizi nasıl elde edebileceğinizi görelim. Yine Midas'ın ana sekmesinin ana ekranına geliyorum. Buradan menü seçeneğine tıklıyorum ve destek merkezi diyorum. Destek merkezi dedikten sonra karşıma birkaç tane seçenek çıkıyor. Kısaca destek konusunu yazı diyebilirsiniz ama burada yapacağımız ABD borsası 2024 vergi durumu özetine tıklamak. Bunu tıkladıktan sonra biraz bekliyoruz bağlanmasını. Bağlandıktan sonra Midas botu bize bağlanıyor. Ve bizlere birkaç bir şey yazıp ne yapmak istediğimizi aslında soruyor. Burada ben şimdi bunu önceden yaptığım için şu an benim karşıma çıkmadı. Ancak sizin karşınıza onaylıyor musun diye bir şey de çıkıyor. Çünkü bu da şundan dolayı Midas herhangi bir sorumluluk kabul etmiyor. Çünkü aslında Midas'ın bu sunduğu özellik gerçekten çok fazla karmaşık olan bir yapının gerçekten kolaylaştırılmış hali. Yani siz de resmen şu anda bir tek tuşla, yani önceden bir sürü Excel tabloları yaparak uğraştığınız şeyleri kısaca yapabiliyorsunuz bu Midas'ın özelliği sayesinde. Dolayısıyla Midas diyor ki biz herhangi bir sorumluluk kabul etmiyoruz. Biz herhangi bir vergi danışmanı değiliz.
Dolayısıyla yaptığınız beyanlar sizin sorumluluğunuzdadır tarzı bir sizden onaylama istiyor. Bunu yapıyorsunuz. Dediğim gibi ben bunu önceden yaptığım için şu an karşıma çıkmadı. Bunu dedikten sonra karşınıza vergi durumu özetini görüntüle çıkıyor. Buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bir link veriyor. Bu linke de tıkladığınızda bize PDF dosyası şeklinde aslında bir dosya geldi. Evet, karşımıza böyle bir PDF dosyası geldi. Şimdi burada kısaca görmüş olduğunuz gibi kazanç türü var. Hisse alış satış kazancı. Yani ben çok fazla alış satış yapmıyorum. Birkaç deneme işlemleri yapmıştım. Ondan dolayı belli başlı burada şeylerim olmuş. Yani çok da fazla gelir gider yok zaten. Gördüğünüz gibi beyana tabi kazanç olarak. Ya bunlar tabii Türk lirasına çevriliyor bu arada, yani görmüş olduğunuz gibi. Ya totalde 3426 lira 95 kuruşluk bir beyana tabi kazancım oluşmuş. Benim dediğim gibi ben alış satış yapmıyorum. Yani bu arada şunu da belirtelim. Amerikan borsalarında işlem yaparken eğer siz diyelim ki alış yaptınız ve ondan kar ettiniz ama satmadınız. Yani aslında satmadığınız sürece herhangi bir vergi ödeme durumunda değilsiniz arkadaşlar. Tamam mı? Bu önemli bir konu çünkü bazı insanların kafası karışabiliyor doğal olarak. Ya ben hisse alışı yaptım ama herhangi bir şekilde satmadım. Yani mesela örnek veriyorum 1000 dolarlık bir alış yaptım. Oldu bu bana işte bir yıl sonunda oldu mesela %20 artışla diyelim. 1200 dolar oldu. Şimdi 1200 dolar oldu. Ben bu 200 doların vergisini verecek miyim? Eğer satmadıysan hayır, vergisini vermeyeceksin. Eğer satmadıysan hala daha duruyorsa vergisini vermeyeceksin. Bu kadar. Ama alış ve satış yaptıysanız aradaki farkın her türlü şeyi yapmalısınız. Gördüğünüz gibi hani eğer kazançlarınız eksideyse bunlar da tabii ki düşüyor. Yani örnek veriyorum bakın normalde ben mesela şuradan bir 6500 liralık bir gelir olmuş mesela. Dediğim gibi ben bunları öylesine denemelik yaptım. Bunlar benim ana şeylerim değil. Ben böyle alış satış yapmıyorum normalde. Ne deniyordum artık hatırlamıyorum onu da, neyse. Görmüş olduğunuz mesela bir yerden 6000 lira kazanmış. Bu Tesla galiba. Aynen, mesela Tesla'dan bir yerden 6000 lira gelmiş. Ama mesela 2000 lira bir yerden gitmiş. Ne o? Nvidia mı? Yok, Rocket Lab. Rocket Lab'den mesela 2700 lira gitmiş. Ya bunların işte artıları eksileri yaparak size total kazancınız gösteriliyor ve total kazancımız bizim burada bu. 3426 lira. Yukarıda da temettüler var. Benim ana hisselerim burada zaten. Aslında Nvidia'da da değil de. Nvidia'da ben temettü almışım. Evet, Nvidia'da da aslında yok benim. Neyse. Asıl benim param Vanguard fonunda. S&P 500 fonu. Buradan görmüş olduğunuz gibi ben bir şey almışım. 350 liralık bir temettü almışım ve bunun sizlere gösteriyor. Ne kadar işte stopajını verdiniz, ne ettiniz vesaire falan brüt tutarını gösteriyor. Ama dediğim gibi burada hani 13.000 liraya geçen bir tutar olmadığı için burada herhangi bir vergi vermiyorsunuz. Onun dışında burada zaten şurada gösterilen Hisse alış satış kazancı diye ve temettü dolar nema geliri artı dolar nema geliri diye bir sekme var. Görmüş olduğunuz gibi burası özet aslında. Ya bizim kısacası beyana tabi tutarımız bu kadar. Herhangi bir temettü gelirinden, herhangi 13.000 lira yaşayan bir temettü gelirimiz olmadığı için herhangi bir vergilendirme yapmamız gerekmiyor. Dolayısıyla total vergimiz bu kadar. 3426 lira 95 kuruş. Şimdi bu tutarı aklımızda tutarak bilgisayara geçiyoruz ve bilgisayarda işlemlerimize devam edeceğiz. Evet, şimdi bilgisayar ekranımıza geldik. Google'a <clears throat> hazır beyan yazıyoruz. Hazır beyan yazdıktan sonra karşımıza Gelir İdaresi Başkanlığı'nın bir tane sitesi çıkıyor. Buna tıklıyoruz. Sisteme giriş diyoruz ve buraya E-Devlet yöntemiyle giriş yapacağız. Ben hemen girişim yapıp geliyorum. Evet, ben E-Devlet bilgilerim ile sisteme giriş yaptım. Sisteme giriş yaptıktan sonra kısaca şunları takip ediyoruz. Sırasıyla daha doğrusu. Beyanname doldur bölümüne geliyoruz. Beyanname doldur bölümüne geldikten sonra burada yıl seçiyoruz. Hangi yıla ait bir vergi beyanı yapacaksınız ki biz dediğimiz gibi 2024 yılını yapacağız. Buraya geliyoruz ve 2024 beyanname doldur yerine tıklıyoruz. Buna tamam diyelim. Buna tamam dedikten sonra ben buraların bazı yerlere bulurlarım diye düşünüyorum. Sizin işte vergi daireniz ve burada adresiniz vesaire var. Devam edelim. Biz burada biraz aşağı ineceğiz. Bizim burada geleceğimiz yer 3.D bölümü. Görmüş olduğunuz gibi burası. 3.D beyan edilecek diğer kazanç ve irat gelirleriniz bölümü. Buraya geliyoruz ve kazancın türü yerini açıp burada en aşağıda bulunan madde 80.1.2 yurt dışı borsalarda yapılan menkul kıymet ve diğer sermaye piyasası aracı alım satım işlemlerinden sağlanan kazançlar. Biz burayı seçiyoruz. Şimdi kazanç sağlananın adı, kazanç sağlananın TC vergi kimlik. Yani kazanç sağlanan ne demek? Bizim aslında işlem yaptığımız yer, platformumuz. Buraya platformun adını şu şekilde Midas Menkul Değerler A.Ş yani anonim şirketi olarak yazıyoruz. Bunu yazdıktan sonra kazanç sağlananın TC vergi kimlik no diyor. Buraya geliyoruz. Hemen bakıyorum ne olduğuna. 621 621 096 096 94 30 94 30. Hemen kontrol edelim. 621 621 096 096 94 30 94 30 doğrudur. Sonra buraya gayri safi tutar bölümüne bizim daha deminki PDF'ten görmüş olduğumuz, daha deminki PDF'ten öğrendiğimiz beyana tabi tutar. Beyana tabi kazanç. Bu kazanç neymiş? Hemen bakalım.
3400 zaten söylemiştik, daha demin bakmış. 3400, bir dakika şunu siliyorum hemen. Şuna. Heh. 3426 nokta değil virgül, özür dilerim. Virgül 95 yaptık. Bunu yaptıktan sonra aslında yapmamız gereken çok da fazla bir işlem kalmıyor. Yani asıl zaten dediğim gibi yapmamız gerekenler bunlar. Doldurmamız gereken yerler bunlar. İşte Midas, Menkul Değerler Anonim Şirketi, işte onun vergi numarası ve bizim gayri safi tutar bölümünde de beyana tabi kazancı yazıyoruz. Ve bunu yaptıktan sonra sizin vergi diliminize göre artık bu elde edilen gelir ne kadarsa bunun belli başlı dilimleri var. Bu vergi dilimine göre sizin otomatik olarak yapılıyor. Sonra aşağı iniyoruz. Aşağı indiğimizde burada zaten kendisi ve işte TC kimlik numaranızı yazıyor. Ben yine burayı inşallah sansürlerim. <laughs> Yani sansürlemesem de çok önemli değil zaten. TC kimliğimiz her yerde. Beyannameyi onaylamaya geç diyorum. Evet. Bu ne diyor? Telefon alan kodu bilgisi girilmelidir. Telefon no bilgisi girilmelidir. Bunu girmemişiz. Hemen bunu girelim. Yukarıdaydı galiba. Unutmuşuz. Gene aynen buradaymış. Bunu unutmuşuz. Bunu hemen girelim. Tamam, bunu girmeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu unuttum ben. Ama dedim ki zaten uyarı veriyor. Yukarı gelir yeniden girersiniz. Tıkladım. Taslağınız başarılı bir şekilde beyannameye dönüştürmüştür. Onaylamayı unutmayınız. Bu önemli. Buna tamam dedikten sonra geldik. Görmüş olduğunuz gibi onayınız bekleniyor diyor. Tıklayalım bakalım neymiş. Evet. Bakıyoruz. Burada bizim yazdığımız safi kazancı gösteriyor. Aşağı iniyoruz. Vergi bildirimi. Vergiye tabi geliriniz 3426 lira 95 kuruş. Hesaplanan gelir vergisi. Evet. Burada görmüş olduğunuz gibi bizim gelir vergimiz hesaplanmış arkadaşlar. 514 lira. Ödenecek damga vergisi de varmış. Vergiden daha fazla, güzel. 672 lira. Total yazıyor mu? Total yazmıyor herhalde. Yani totalde herhalde bu ikisinin totalde herhalde değil öyle. Totalde bu ikisinin toplamını biz vergi olarak ödeyeceğiz. Ödenecek gelir vergisi, ödenecek damga vergisi. Buna geliyoruz. Buna şimdi gelip onay vermemiz gerekiyor. Buradan geri geliyorum ve şunu seçiyorum. Sonrasında onay diyorum. Seçtiğiniz beyannameye onay vermek istediğinize emin misiniz? Evet, eminiz.
Onay bir daha mı demem gerekiyor? Seçtiğiniz beyannameye özel onay vermek emin misiniz? Eminim artık. Ver onayı. Evet. Yaptık. Bunu yaptıktan sonra geriye aslında yapmamız gereken kredi kartı ile ödeme demek. Ve toplam burada ödenecek tutarı görüyoruz. Bakalım ne kadarmış. Evet, sorgulanan kriterlere uygun borç bulunamadı. Kriterleri kontrol ediniz ve borcun ödenmemiş olduğuna emin olunuz. Çok kısa zaman önce verilen beyannameye bağlı olarak borçlar henüz vergi dairesi kayıtlarına geçmemiş olabilir. Daha sonra tekrar deneyiniz diye bir şey verdi bizlere. Ya şu anda evet, burada büyük ihtimal birazcık beklememiz gerekecek. Yani ama bundan sonrasında aslında yapmanız gereken sadece geldiği zaman, buraya düştüğü zaman borç bilgileriniz, bunu kredi kartınızla ödemek. Bu kadar aslında. Fazla da dediğim gibi Midas sayesinde zor bir şey değil. Midas bu özelliği getirmeden önce yani işte mesela şöyle yapmanız gerekiyordu. Hisseyi aldığınız tarihteki işte dolar kurunu hesaplayacaktınız. Sonra sattığınız tarihte ne kadar dolar kar ettiniz. Son sattığınız tarihteki dolar kuru falan filan. Aradaki işte kazancınızdan aldığınız zamandaki parayı çıkartın derken onunla uğraşacaktınız bir sürü. Yani bu özellik sayesinde ve bu arada bunu yapan belli başlı paralı uygulamalar da çıktı. Ben burada şimdi isim vermeyeyim. Ama Midas bu yaptığı özellik sayesinde sizi birçok şeyden kurtarıyor. Bu arada şunu da söyleyelim videomuzda. Bu herhangi bir <laughs> reklam falan değildir. Söylememe gerek yoktur herhalde zaten. Midas niye bana reklam versin? Bu bir reklam değil. Sadece ben Midas'ı severek kullanıyorum. Gayet yenilikçi, güzel, sürekli yeni inovatifler yapan güzel bir uygulama. Sizler de kullanmanızı tavsiye ederim diyeyim yani. Ama dediğim gibi ben herhangi bir şekilde reklam anlaşmam yoktur efendim. Kısacası dediğim gibi bu şekilde sayfayı falan yenilediğimizde buraya yakında borcumuz düşecektir. Bakalım. İşlemlerin bölümünde mi? Değil. Hazır beğendiği bir dakika. Anlaşmalı banka kredi kartıyla ödeme. Aynen burası. Buraya geldiğimizde evet. Bize total vergimizi çıkarttı. Görmüş olduğunuz gibi bu arada. Görmüş olduğunuz gibi bize burada total borcumuzu çıkarttı. Artık Haşıttı Blackboard arkadaşlar. Hayırlı olsun. Buradan ödeme yaparak ödemenizi tamamlayabilirsiniz. Ödeme listesi boş diyor. Bunu seçeceksiniz tabii ki. Şöyle şunları seçeceksiniz. Evet de. Tamam. Böyle gelince tabii bunları sıra sıra ödüyorsunuz. Şimdi ben burada tabii ki kart bilgilerim karşınıza girip ödeme yapmayacağım. Ama bunları ödemeniz gerekiyor. Ödemezseniz başınız ağrır. Beyan yapmazsanız başınız daha da ağrabilir. En azından hani bunun tabii ki ben hukukçu değilim veya <laughs> hukukçu denmez ona. Avukat değilim ben. Bir yasaları bilmiyorum etmem. Dolayısıyla beyan yapmanızla ve beyan yapıp ödememenizle hiç beyan yapmamanız arasındaki farklar vardır muhakkak. Alacağınız ceza indirimleri vesaire falan olur. En azından beyan yapmış deyip bir şekilde yırtabilirsiniz ama dediğim gibi verginizi ödeyin abi.
Verginizi ödemezseniz başınız ağrır. Yani şimdi 3000 liralarla, 5000 liralarla veya 3000 dolarlarla, 5000 dolarlarla işlem yapıyorsunuzdur. Ama belki de bundan 20 sene sonra Amerikan borsalarında belki de 200 bin dolarlarla, 1 milyon dolarlarla belki de işlemler yapacaksınız. Şu ve o zamanlar bu ve bu kadar 10 sene boyunca işte bunu vergileri ödememenizden dolayı 10 sene boyunca biriken ceza faiziyle karşınıza çıktığında hoş durumlar olmaz. 1100 lira hiçbir şey değil. Yani şunu nereden baksan bu 30 dolar mı ne? Bir şey değil. Ödeyin abi. Ya benim kendi kişisel tavsiyem yatırım tavsiyesi değildir. Zaten alım satım yapmayın abicim. Yani alım satım yaparak bilmiyorum yani yapan kazanan vardır da ben alım satım yapmıyorum. Alıyorum bırakıyorum. Öğrencilikten biriktirdiğimiz paralarla falan. Neyse. Çok da boş yapmayalım. Çok da videoyu uzatmayalım. Dediğim gibi aslında işlemler bu kadar kolay. Midas sağ olsun. Tekrardan söyleyelim, reklam değildir. Ve son olarak da tekrardan hatırlatalım. Beyanınızı yapın, verginizi verin efendim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize cici bakın ve paranızı kendiniz için çalıştırmanın yollarına bakın. Finansal özgürlük yolunda herkese başarılar. Görüşmek üzere efendim.